Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Monster Legend oynayacağım. Arkadaşlar, Monster Legend çok yani sevilmeyen bir oyun. Hiç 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 sevilmiyor yani. Seviliyordur ama ben bilmiyorum. Oo, oo. Ekran şeyi değişmiş. Acayip güzel olmuş. Şurayı iyi. Şu iyi. Ben de bu yok ama. Hiçbiri yok buradakiler. Yani o kadar noobum. on dokuz seviyeyim. Yani o kadar noob bir oyuncuyum. Ama güzel oynadığımı söyleyebilir miyim bilmiyorum. Yani işte yüklen, heh, yüklendi. on sekiz seviyeyim şimdi. on dokuz olmak üzereyim. Bakın. De. Gördüğünüz gibi size isterseniz karakterlerimi göster. Yeni aldığım karakterleri göstereceğim bugün arkadaşlar. Bu yeni aldığım karakterler. Birisi bu kez bu kez mi? Neyse. Lacoç. Böyle işte on seviye. Ben niyeyse hep on seviye yapıyorum karakterlerimi. Sonra burada Tavals var. Yani Pregenus öyle bir şey işte. Bu var. Onu daha yükseltmedim. Yükselttim de yani diğerine. Burada böyle bir karakterimiz var. Bunların hepsini daha bugün açtım. Bu zaten altınla alınıyordu. Benim şurada bir efsane karakterim var, Ash diye. Efsanevi olduğu belli çünkü efsanevi habibatına koydum. Şunu açtım bir de. Şu ikisini açtım. Biri bu. Biri de bu. Bugün de bunu da bugün de bunu açtım. Arkadaşlar, size şimdi hangilerini nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Bu zaten kütüphaneden geliyor. Canavar kütüphanesinden. Acemi'den geliyor arkadaşlar. İşte ben şu, bu, burayı bitirdim ilkini. İlkini bitirdim. Bunu aldım yani.
Bunun yumurtası şu. Onun yumurtası bu. İkin, ikinci de bu, bunu veriyordu işte arkadaşlar, o deminki gösterdiğimi. Daha üçüncüye geçemedim yani. Üçüncüye geçmem için üç tane daha lazımmış. Bunu al, bunu çiftleştireceğim ben daha. Onu işte aldım. Ben bunu da gösterdim zaten. Şimdi şunu nasıl aldığımı göstereceğim. Bunu ben şu bu arada kapı çaldı. Arkadaşlar videom bu kadar olsun. Yarım kaldı. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay.